Yetkin Dikinciler, Levent Ülgen ve birçok da radyocu arkadaşımız, herkesin tanıdığı radyocu dostlarımız var orada.
Evet. Gonca Gül.
Harika.
Evet.
Sen filmle ilgili neler söylemek istiyorsan söyle bize. Nasıl oldu, nasıl geçti?
Çok keyifli geçti. Bence hani yansıttığını düşünüyorum bunu filme.
Evet.
Farklı dünyalar, kesişen hayatlar, aldatılan kadınlar. Yani her şey.
Enteresan mesajlar var filmin içinde.
<laughs> Evet, güzel mes- mesajlar var.
Kadın mı daha iyi plan yapar, erkek mi daha iyi, kadın mı daha arkadan efendim planını sağlam tutar?
Evet. <laughs> Evet, evet. Yani her şey mümkün. Evet, her şey mümkün dedirten bir film.
<laughs>
Hakikaten yani.
Evet ve bir beş milyon lirada kazanma hikayesi var. Yani milli piyangodan değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir piyango parası. Var mı aranızda hiç e, böyle piyangodan falan para çıkan var mı aranızda?
Evet.
Hiç. Çıktı mı?
<laughs>
Ne kadar çıktı?
Amorti diyor, amorti.
Amorti çıktı.
Evet.
Evet. Zaten senin oturuştan belli amorti çıktı. Hani abi amorti çıktı diye. beş milyon para.
Çıkmaz diye.
E, filmi, filmi gidenler izleyenler olursa enteresan şeyler var, şifreler var filmin içinde. Devam edecek misin filme? Film yapmaya yoksa e, bu yaz e, sevgili kızımız Azra Akın'ı Keşan'da everiyoruz diyelim. Evleniyor kendisi.
Ha, teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. <laughs>
Devam edecek misin yoksa bir süre evliliğin tadını mı çıkartacaksın?
Yani haya-, o, o da, o da hayatın bir parçası. Ee, ama tabii ki çalışmak, üretmek, yaratıcı olmak her zaman devam etmek isterim.
Bu kaçıncı filmdi? Bu kaçıncı filmdi?
Kaçıncı film? Ee, beş olabilir mi? Dört, beş.
Sen istersen bunun hesabını yap, biz buralardayız.
Daha, daha bayağı yolum var.
Ne zaman istiyorsun.
Evet, evet, aynen öyle. <laughs>
Dört ya da beşinci filmi yap. Yakışıyorsun çünkü ekrana.
Evet, evet.
Ee, senden aslında güzel sunucu da olur. Yani televizyonda gir, girsen yapsan tabii yani keşke o işleri.
Öyle mi?
Bu filmin yönetmeni enteresan bir adam arkadaşlar. Ee, ben Eskişehir'de radyocuyken Eskişehir'den doksan dört yılında yanlış hatırlamıyorsam doksan dört sonu doksan beş başı İstanbul'dan teklif geldi. Ee, burada Klas F M'den bilenler bilir. Sonra geldim Klas F M'de çalışmaya başladım. Her şeyimi Eskişehir'de bıraktım. Annemi, üniversiteyi dondurdum, evimi bıraktım, arkadaşlarımı, dostlarımı bıraktım. <laughs> Dur, dur, dur bir dakika dur. Ondan sonra geldim bir de Eskişehir'den çok güzel uğurlandım yani. Yerel radyodan ulusal radyoya geçiyorum falan. Üç ay çalıştım. Üç ay içinde de çalışırken bir kameraman bir arkadaşla tanıştım. O zaman o da bizim şeye yeni gelmişti, radyolara, televizyonlara. Ankara'dan gelmişti. Bir hafta olmuştu. Kalacak yeri yoktu onda, ev bakıyor. Dedim ki ben, ben de ev bakıyorum, gel kalalım beraber dedim. O zaman Halkalı toplu konutlarında oturuyoruz. yirminci kattayız. Konutlar yeni yapılmış. Asansör yok. Sıcak su yok. Hani bir acayip bir durumdayız. İkimiz kalıyoruz evin içinde. Ben o taşındıktan on gün sonra falan işten atıldım.
Vallahi atıldım. Eskişehir'e de dönmeye gururum da el vermiyor. Dönmem de lazım fakat bir şeyle de gelmişiz yani İstanbul'a. Ben dedim dönüyorum dedim. Valizimi toplarken o bir haftalık yanındaki arkadaş dedi ki ben dedi seni bırakmayacağım dedi. Ben de sana çok güveniyorum. Sen bir şeyler mutlaka yaparsın dedi. Bundan sonraki maaşımı dedi ikiye böleceğiz dedi. Benim maaşımın yarısı senin dedi. İstediğin kadar İstanbul'da iş ara dedi. Olmaz mı olmaz demedim tabii. Hemen tabii dedim. Ee, <laughs> olmaz mı olmaz dedik ama adam bırakmadı gerçekten beni. Altı ay radyolarda iş aradım ve o sevdiğim dostum altı ay bana maaşının yarısını verdi ve ev kirasını ödedi.
Wow.
Simit yedik ama sonra iş buldum. Benim bunda bugünlere gelmemdeki en önemli adamdır diyebilirim. Hem de bir haftalık tanıştığım adam. Alper Babayağmur geliyor.
Canım. Hop. Merhabalar, nasılsınız?
Sessizlikte öpüşmek de ne acayip bir şey değil mi?
Merhaba, evet.
Sesler duyuluyor cukkada cukkada cukkada.
Selamlar, merhaba.
Alper'cim gel otur abicim, gel gel gel.
Selamlar.
Büyük adam, güzel adam.
Gel.
Evet, biz de Alper'le ne kadar oldu birbirimizi görmeyeli? Bayağı oldu.
İşte televizyon programından televizyon programına.
Televizyon programına, evet. İşte bugün burada olmamı borçlu olduğum adam. Gerçekten ne güzel bir adamsın sen.
Ee,
Yani o günleri unutmam ve herkesi de her denk geldiğince, adın geçtiğince de anlatırım yani.
e, abartıyorsun, öncelikle oradan başlayalım arkadaşlar. <laughs> Ee, Beyaz'la ilk tanıştığımızda süper bir adamdı, çok eğlenceliydi.
Estağfurullah.
Yani sadece iyi...
Sonradan bozuldu mu diyorsun yani?
Hayır, hala öyle.
Alper bu konu nereye gidiyor?
<laughs>
Gözünü seveyim hani bir yerde. Evet.
Çok güzel vakitler geçirdik ve de e, arkadaşlık böyle bir şeydir. Herkese de tavsiye ederim. Yani iyilik yaptığınız insanların daha sonra nerelerde olacağını hiç kestiremezsiniz.
Doğru söylüyorsun. Evet, sana evet. Layık olabildiysek ne mutlu. Gerçekten de hani elimizden geleni yaptık diyeyim yani. Peki filmden biraz bahset. Bu filmin hikayesi enteresan. Bu filmde sen biraz hepimizi mi anlattın, ne yaptın? Bir şeyler var herhalde filmde.
Var, evet.
Evet.
Bu film az önce söylediğim gibi e, iyilik yapmak üzerine. Yani eğer iyi olursanız mutlaka kazanırsınız. Bunu biraz farklı şekillerde anlatmaya çalıştık, sürprizler yapmaya çalıştık. Çünkü e, iyi olursanız mutlaka kazanırsınız deyince insanlar buna inanmıyorlar. Yani e, bize böyle öğretmediler. Kötü adamlar vardı, onlar kazanıyordu falan. Biz hayır, gerçekten de iyiler kazanıyor diye bunun altını çizmek istedik.
Harikasın.
Sen de onlardan birisin.
Sağ ol. Allah herkese böyle arkadaş dost versin yani. Evet. Filmin içindeki e, öğeler, oynayanlar, o hayatlar senin geçmişinde yaşadığın insanları mı biraz yani onlardan da mı koydun filmin içine, var mı öyle şeyler?
Hayatımın farklı dönemlerinde hayatıma giren insanları bir şekilde isimlerini değiştirdim, pozisyonlarını değiştirdim. Ve de filmin içine yerleştirdim. Bilmiyorum. <laughs> Arayan kendini bulur.
İyi yapmışsın kardeşim benim.
<laughs> Evet.
İyi yapmışsın, helal olsun sana.
Evet.
Her şey mümkün, filmimizin adı. Gidenler görür. Romantik komedi de demeyeceğim, eğlence de demeyeceğim. Her şey var içinde. Dramasından tut da ne istersen var filmin içinde zaten.
Karışık bir film olduğunu söyleyebilirim.
Peki, hayırlı uğurlu olsun öncelikle senin için, bütün çalıştırdığın ekip için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.